Merhabalar. Kemik dokusu histolojisi laboratuvarına başlıyoruz. Kemik dokusu dişin minesinden sonra en sert dokudur. Ara maddesinde liflere ek olarak bol inorganik tuzlar bulunduran, özellikle kalsiyumlu bileşikler bulunduran sert bir bağ dokusu tipidir aslında. Özelleşmiş bir bağ doku, destek dokudur. Kemik doku yumuşak dokuları destekliyor, hayati organları koruyor, kan hücrelerini yapan kemik iliğini barındırıyor. Kalsiyum, fosfat gibi iyonlar için bir depo görevi yapıyor aynı zamanda. Vücut hareketlerini sağlanmasına yardımcı oluyor. Kemik dokusu da hücreler ve hücreler arası madde dediğimiz matriksten oluşmakta. Kemik dokusu hücreleri osteoprojenitör hücreleri, osteoblast, osteosit, osteoklast olmak üzere isimlendirilmektedir. Kemik doku en dıştan kemiği dış yüzünü örten sıkı bağ dokusuna oluşan periosteum ve en içten de endosteum denen bir bağ doku kılıfıyla sarılıdır. Kemik matriksinin %65 kısmını inorganik kısım oluşturmaktadır. Diğer geri kalan %35-40 kadar ise organik birim oluşturmaktadır. İnorganik kısımda kalsiyum, fosfat, bikarbonat, sitrat, magnezyum, potasyum, sodyum gibi iyonlar dikkat çekmektedir. Özellikle kalsiyum. Organik kısım tip 1 kolajen, glikozaminoglikanlar ve glikoproteinlerden oluşmaktadır. Glikozaminoglikanlar kondroitin 4 sülfat, 6 sülfat, keratan sülfat ve hyaluronik asitten oluşmaktadır. Glikoprotein yapılarında ise osteonektin, osteopontin, osteokalsin ve kemik siyaloproteinden oluşmaktadır. Kemik dokuya giriş yaptıktan sonra önce kıkırdak dokudan kemiğe geçtiğimiz için endokondral kemikleşmeyle, yani kıkırdak dokudan kemik oluşumuyla anlatmaya başlayacağım. Uzun kemiklerin uç kısımları metafiz, uzun olan kısımlarına ise, ortada kalan bunlar arasında kalan kısımlarına ise diafiz veya şaft olarak isimlendiriyoruz. Metafiz kısmında epifiz plağı kıkırdağı bulunmaktadır. Bu kıkırdak büyüme plağı kıkırdağı da olarak isimlendirilmektedir. Şimdi bu büyüme plağı kıkırdağından görüntüde de görüldüğü gibi epifiz plağı kıkırdağını metafiz kısımlarının orta kısımlarına yaklaşık denk gelen metafiz bölgesindeki büyüme plağı kıkırdağına bakıyoruz. Şu bölgeye odaklanacağız. Şöyle, şurası kemik bölgesi, şurası da kıkırdak bölgesi. Yani şöyle diafiz kısmına doğru gidiyorum. Şu tarafa doğru ise eklem bölgesine, yani metafiz kısımdayım. Burası ise epifiz plağı kıkırdağı. Dışarıdan periosteumu görüyoruz. Kemiğin hemen şu kemik bölgesi. Diafizin dışındaki periostu. Kemik dokuların çevresinde, kıkırdağın çevresindeki kısım ise epifiz plağı kıkırdağında bazı kitaplar var, bazı kitaplar yok der. Periosteumun olmadığı. Ancak şöyle bakıldığı zaman şuradaki Şu görüntüdeki bağ dokusuna periost değil de perikondriyum demek daha uygun olacağını düşünüyorum. Ama şu görüntüden de baktığım kadarıyla buna biz perikondriyon diyoruz. Hemen kıkırdağın çevresindeki şu dokuya perikondriyon demek daha uygun, daha doğru olacak. Şurada 5 belirgin zon dikkati çekmektedir. Şurası rezerv zonu, istirahat zonu. Hem hiyalin kıkırdak dokusu olduğu gayet belirgin bir şekilde görülüyor. Evet, görüldüğü gibi istirahat zonunda yoğun kondroblastları, kondrositleri görmekteyiz. Ve içeri doğru giriyoruz. Bakın görüntülerden de belli, bazı hücreler böyle bölünmelerini artırmışlar gibi çoğalmışlar. Hücreler hızlı bir şekilde burada çoğalırlar. Bu zona ise biz proliferasyon zonu diyoruz. Bakın hızlı bir şekilde hücrelerin bölündükleri görülüyor. Ve hücreler kordonsu bir düzen haline almışlar. Yani peş peşe dizilmiş gibi belli bir yönelim gösterirler. Görüldüğü gibi hala proliferasyon zonu yoğun bir şekilde bölünme ve aynı zamanda da burada doku büyümesi de olmakta. Dolayısıyla kemik dokusu uzunlamasına bir şekilde de bu şekilde büyümektedir. Devam ediyor, devam ediyor. Evet, şöyle şuraya geldik. Artık yoğun bir şekilde bölünen hücreler şöyle görüldüğü gibi hipertrofik hale gelmişler. Yani artık çapları artmış, büyümüş, deforme olmaya başlamışlardır. Hatta şuralar da hemen kalsifikasyon zonudur. Şuralar kalsifiye olmaya başlarlar. Bu hipertrofik zon bölgesinde hücreler kemik doku oluşumunun başlamasına işareten tip 10 kolajen ile kıkırdak dokuda kan damarları yok. O yüzden göstermedik. Ancak şurada kan hücrelerini falan görmeye başlıyoruz. Kan damarlarının yoğun bir şekilde arttığını görüyoruz. Bunun olması için de hipertrofik zondaki bu kondrositler aynı zamanda vasküler endothelial growth factor damar oluşumunu hızlı bir şekilde başlatmak için bu molekülü de salgılıyorlar. Hipertrofik zon biter bitmez kalsifikasyon zonu dediğimiz zon, sonra da ossifikasyon dediğimiz kemikleşme olayı gerçekleşiyor. Bu kemikleşme şu kemiğin iç kısımdaki endosteumda bulunan ve çevredeki periosteumda bulunan osteoprotegenerik hücreler bu bölgedeki kıkırdak zemin üzerine geliyorlar ve buraya yerleşip burada osteoblastlara farklılaşıyorlar. Belki görüldüğü gibi şunlar osteoblastlara bakın farklılaşmış, sıra sıra duran osteoblastlar. Şurada da bakın osteoblastlara farklılaşıyorlar ve bu osteoblastlar da Kemik ara maddesi elemanlarını salgılıyorlar. Kolajen sentezliyorlar. Tip 1 kolajen özellikle. Ve kemik doku spiküllerini veya kemik doku trabekül yapıları dediğimiz o kemik dokularını şu şekilde oluşturmaya başlamasıyla ossifikasyon zonu başlamış oluyor ve kemikleşme başlıyor. Tabi ilk oluşan kemikleşme hemen süngerimsi kemik şeklinde görüldüğü gibi şu kemik süngerimsi kemikler. Bakın şuralar ossifikasyon zonundaki kemikleşmeler devam ediyor. Şunlar kemik parçalar büyümüş biraz daha. Artık süngerimsi bir hal almaya başlamış. Ossifikasyon zonu içerisindeyiz. Şurası kalsifikasyon zon. Şurası ossifikasyon zon. Hızlı bir şekilde yeniden kan damarları burada oluşuyor. Vaskülogenez meydana geliyor. Ve burada kan yoluyla da buraya mineraller geliyor, çöküyor ve kalsifikasyon bu şekilde gerçekleşiyor. Artık kan yoluyla buraya, belki tam burada gösteremedim, şu olma ihtimali var. Monositler geliyor. Burada osteoklast hücrelerine dönüşüyor. Biraz daha şöyle bir daha tekrar edecek şekilde geçelim. Şurası ossifikasyon zonuydu. Kalsifikasyon zonu şuralar. Şurası hipertrofi zonu. Geliyorum proliferasyon zonlarını şuralar devam ediyor. Proliferasyon zon. Hızlı bir şekilde yoğun çoğalma var. Şuralarda istirahat zonundaki hücrelerdir. Endokondral kemikleşme bunlardan ibarettir. Görüşmek üzere.